Merhaba hocam.
Merhaba Aytuğ.
John Berger okudunuz mu hiç?
John'u okuduk.
Sevmiş miydiniz?
Ya o böyle kutsal kitap gibidir bu iletişim ve görsel sanatlar fakültelerinde. Onun için sevme sevmeme gibi bir şey pek olamıyor. A B C kitabı, okuma kitabı gibi bir şey o bizim için. Onun için görme biçimleri en meşhur kitabı, evet.
Bu görme biçimleri falan. Ben onun bir cümlesine çok takıldım. Hani yazar burada ne demek istemiş? Daha doğrusu siz ne bu cümleden ne çıkarıyorsunuz onu merak ettim. Şimdi onu soracağım. Cümle şu, çok basit. Her şeyi bir arada tutan şey boşluktur.
Bizim Yalın çok sever böyle lafları.
Öyle mi?
Bağlılık aslında ayrı düşmektir falan böyle. <laughs>
Ben de kurcalamayı seviyorum çünkü çok farklı anlamlara gidiyor. Herhalde o yüzden başarılı bu yazarlar zaten.
Büyük ihtimalle şey diyor, bu görsel sanatlarda da olan bir şey. Genelde öğrenci bir görsel alanı doldurmakla yükümlü ya. Yani bir dikdörtgen veriyorsun ortaya, Aytuğ koyuyorsun mesela. Ama şu unutulur. O negatif space denen şey, yani boşluk da onun bir parçası. Yani o boşluk olmasa Aytuğ'un da anlamı olmayacak. Buna negatif space, pozitif space deniyor görsel sanatlar aleminde. Dolayısıyla senin boşluğu da kullanıyor olman lazım. Yani şöyle bir şey düşün. Bomboş bir çöl, bunun kadrajını yapacağını düşün. Çok zorlanırsın. Çünkü şeyi anlayamazsın, büyüklükleri. Yani içinde hiçbir şey olmayınca kumlara bakıyorsun. Şimdi kumsalda ne kadar büyüklükte bir yere bakıyoruz bilemeyiz onu. İçine bir tane at ve insan koydun diyelim ki. O at ve insanı hani küçücük koydun, boşluk çok büyüdü. O zaman başka bir anlam oluyor. İşte daha yakında bir atsa başka bir anlam oluyor. Yani büyüklükler ve formlar ve hacimler aslında boşlukla değer kazanır gibi bir şey dediğini zannediyorum.
Teknik bir yanıt olarak şey gelmişti aklıma. Hani aslında hiçbirimiz birbirimize tam değmiyoruz ya hiçbir yere, atomlar.
O biraz daha, evet, o daha romantik bir şeyi ama evet aslında yani boşluk da bir şey.
Boşluk da bir şey, evet. Bir de şeyi düşünüyorum. Mesela pencere dediğimiz şey aslında duvarda açılan bir boşluk ya da bir kabı kap yapan şey onun boşluğu, boş olması.
Hatta bununla ilgili görsel illüzyonlar vardır işte Berger'ın kitabında da vardı. Mesela bakarsın kadın yüzü görürsün, sonra tekrar bakarsın şarap bardağına döner falan ya. Hangisi boşluk illüzyonları vardır.
Dostoyevski Suç ve Ceza'da Raskolnikov'a annesinin yazdığı bir mektup vardı. Uzunca bir mektup yazıyor oğluna. Fakat Raskolnikov sürekli şeye takılıyor. Yazdığı şey değil de yazmadığı şeyi arıyordu. Orası niye boş ya da o detayı niye atlamış? Yani bildiği ve annesinin yazmadığı şeydir. Yani boşluğun peşine düşmüştü. Çünkü hani orada daha çok şey vardır ya hep söylenmeyen de.
Yin yang gibi aslında biraz ya. Yani neyi gösterdiğinden çok neyi göstermediğin veya işte nereyi boş bıraktığın daha fazla tanımlıyor. Daha doğrusu ayrılmaz biçimde onlar birbirlerini tanımlıyor yani.
Sonrasında da şey de diyor. Nesneler bizim onlara yüklediğimiz anlamlardan ibarettir. Aslında sizin söylediğinize yakın bir şey.
Bağlamdan belki bahsediyor olabilir. Boşluğun içinde ne yakınlıktasın ne ne kadar uzaktasın gibi bir şeyi anlamış oluyorsun.
Boşluğu hiçlik olarak da düşünecek olursak bir insanı da bazen sevdiren şey aslında olmamasıdır ya, ölmüş olmasıdır, uzakta olmasıdır.
Ama bu yine şey, literer bir yorum bu yani.
Bu da literal oldu, doğru.
Ya bu büyük bir problem. Mesela duyguyla o problemi hep yaşıyoruz. Edebiyattan geldiği için. Her şeye literer bakıyor. Edebiyat gözüyle bakıyor. Mesela dediğin doğru ama görsellikle ilgisi yok.
Aslında çok tatlı bir şey bu.
Mesela buradaki bütün programcılar otursa farklı türlerde, işte Erkcan Hoca belki şey diye açıklardı, fizik, atom diye.
Herkes nereden bakıyorsa, ki Berger de onu diyor anladığım kadarıyla.
Aynen bu kadar. Burada masa başında otursam da bu bölümü ormanın derinliklerinden getirdim aslında. Yaklaşık iki ay kadar ara vermem gerekti. Haberde veremedim ani geliştiği için ama nihayet yalnız kalma, gerçekten yalnız kalma ve düşünebilme fırsatı bulabildim. Peki bu süreçte ne arıyordum, ne buldum, ne bulamadım, ne düşündüm? Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım bu bölümde. Basit bir insan olarak dünyaya bakıyorum. İnsanların yarısı açlıkla mücadele ederken kalan yarısı obeziteyle uğraşıyor. Ya da yarısı temel ihtiyaçlara bile ulaşamazken kalan yarısı içlerindeki boşluğu parayla, eşyayla, alışverişle falan doldurmaya çalışıyor. Sonra basit bir insan olarak internete bakıyorum. Facebook, başkaları nerede? Instagram, başkaları ne yapıyor? Twitter, başkaları ne düşünüyor? Sartre ne diyordu peki? Jean-Paul Sartre. Cehennem başkalarıdır. Varlığımızı ötekiden tamamen bağımsız kuramayacağımızı biliyorum. Ama bunu sadece öteki üstünden yapmaya çalışmak da bence hastalıklı bir durum. Sürekli bir kıyas ve arayış içinde olan insanların kendileriyle arası açıkmış gibi geliyor bana. Halbuki başkalarında ne var Allah aşkına? Zenginlerin çoğu iki tane cümleyi doğru dürüst yazıp konuşabilmekten aciz ya da pudra şekerinin kölesi olmuş bir halde. Ünlüler desen çoğu intihara meyilli. Entelektüellerse kibrinden kendi bokuyla bile kavga eder bir halde. Dolayısıyla benim için başarının tek bir ölçütü var artık. Huzurlu musun, değil misin? Ve vicdanın rahat mı? Yanıtın evetse emin ol, imrendiğin herkesten çok daha iyi bir haldesin. Bir ara yedi sekiz sene kadar önce yazdığım bir kitap kazara çok satanlara girmişti. Uzunca bir süre sabahları böyle uyanmama rağmen Vogue gibi, bilmem ne gibi dergiler için şöyle afilli fotoğraflarımı çekiyorlardı. Hiç olmadığım kadar şıktım. Bir sürü ünlü fotoğrafçı korkunç pahalı makineleriyle karşımdaydı. E, yalan yok, hoşuma da gidiyordu bu ilgi. Ama şimdi dönüp geriye baktığımda tek bir karede duraksıyorum. Afrika'dayım. Atlas Dağları'nda böyle tek başıma ellerim ceplerimde yürüyorum. Sürüsüyle birlikte bir çoban geçti önümden. Öyle bir yaprağın düşüşü gibi sakin ve kendi hallerindeydiler. Sonra çoban meraklı bakışlarımı fark etti herhalde. Kucağında henüz böyle birkaç gün önce doğmuş yavru bir keçiyle geri geldi. Sağır ve dilsizdi adam. Gerçi ben de pek farksız sayılmazdım. Böyle bir anda kucağıma verdi keçiyi. Eliyle sevebilirsin gibi bir hareket yaptı. Keçiyi sevdikten sonra dandik telefonumla bu selfie'yi çektim. Sonra bir dal sigara uzattım adama. Onu böyle dağlara bakıp sessizce tüttürdükten sonra ikimiz de kendi hiçliklerimize döndük. Tek kelime etmeden bu kadar şey paylaştığım tek insandı herhalde. Yani Berger'in bahsettiği şu her şeyi bir arada tutan boşluk bizi sesin boşluğuyla bir arada tutmuştu. İlginçtir.
Bazı anlar daha yaşanırken bir anıya dönüşüyor. Hala içindeyken o anı sıkıca tutup bağrına basmak ya da böyle çerçeveletip duvarına falan asmak istiyorsun ama zamanı durdurabilmek imkansız tabii. Dolayısıyla mutluluk karşısında bile çaresiziz yani. Ve sanırım hepimizin tüm o şaşalı, filtreli Instagram fotoğraflarından geriye böyle bir kare kalacak sadece. Ve yıllar süren yaşamlarımızdan birkaç güzel an. Gene de buna değer tabii. Oruç Aruoba demişti ya, gene de bunların sağladığı anlam yoğunluğu yaşamın bütün geriye kalan çölünü yeşertmeye yeter diye o hesap. Bu noktada konu hiçliğe geliyor aslında. altıncı Alexander diye bir lider, dünyadaki gücün ve mevkinin geçiciliğini zaman zaman önünde pamuk yaktırarak hatırlatırmış kendine. Pamuğun hızla yanan ve sönen alevi ona gücün, yani yaşamın izafiliğini gösterirmiş. E, harbiden de öyle ama. En nihayetinde kralı da işçisi de bir azot kaynağı. Ve hangi dinin mensubu olsak da öldüğümüzde hayvanlara besin kaynağı olacak bir malzemeyiz. Bugüne dek yüz milyardan fazla insan doğdu ve öldü. Ki kara delikten, uzayın genişliğinden falan bahsetmeyeceğim bile. İşte böyle bir evrende hiçliğe tutunuyorum ben de. Ama pesimist değil, hatta olumladığım bir hiçe. Çok sevdiğim Rumen bir yazar var, sıkça da bahsediyorum, Emile Cioran diye. Kendisi için nasıl bir uçurum kusursuzluğuna ulaşmışım ki düşecek yerim bile kalmamış diyen nihilist bir adamdı. Ne diyor? Uçurum kusursuzluğu. Bu çok önemli bir ifade. Çünkü belli ki bundan memnuniyet duyuyor. Şimdi hayatı boyunca sadece kişisel gelişim kitapları okuyan insanlar şaşıracak ama ters psikoloji bu işte. Siz kendinizi önemli hissedip merkeze koyunca rahatlıyorsunuz. Bazıları da aslında bir hiç olduğunu fark edince rahatlıyor. Peki o zaman neden buradayız? Anne ve babamızın canı çocuk yapmak, üremek istediği için buradayız. Zorba'nın yazarı Nikos Kazantzakis'in mezar taşında şu yazıyor. Hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum, özgürüm. Hiç budur işte. Ama hiç demek değil ki o zaman hiçbir şey yapmayalım, hatta hemen ölelim. Ya da madem çok şey olacak ve hepsi hiçe dönüşecek, o zaman ben bu videoyu neden çekiyorum ya da bütün bu kitaplar neden yazıldı? Cioran yazma nedenini benim için bir tür kurtuluş, iyileştirici bir patlama diye açıklıyordu. Ve amacı gene onun deyimiyle kelimelerin yumruklar gibi çeneleri kırdığı bir kitap yazmaktı. Sonuçta cehennem başkalarıdır diyen Sartre da en nihayetinde bu cümleyi de başkalarına rağmen başkaları için yazmıştı. Tabii kendi hiçliğine kaçmak için yazmayı bırakan yazarlar da çok. Salinger mesela, Çavdar Tarlası'nın Çocukları'nın yazarı, zirvedeyken bırakmıştı yazarlığı. Oscar Wilde de öyle. Çok genç bir yaşta yazmayı bıraktığını şu cümleyle açıklamıştı.
Yaşamı tanımadan önce yazıyordum. Şimdi ise yaşamın anlamını bildiğim için yazacak bir şeyim kalmadı. Keza Tolstoy, Kafka ya da Rimbaud gibi yazarlar da en iyi eserlerini verdikten sonra tamamen sessizliğe çekilmişti. Bu bir yazarın intiharı mıdır yoksa kendi kendini gerçekleştirdiği bir varış noktası mı bilmiyorum. Tek söyleyebileceğim, bazen güneşin batışını ya da sokaktan güzel bir kadının geçişini izlemekten, sadece izlemekten daha çok keyif aldım. Çünkü güneşin rengini ya da işte kadının ayak bileklerini falan nasıl betimleyeceğini, nasıl anlatacağını düşünürken bir bakıyorsun güneş batmış, kadınsa karşı kaldırıma geçmiş. Dolayısıyla yapmamanın da hiçliğe, yani özgürlüğe dahil olduğunu söyleyebiliriz bence. Bu arada Cioran da bir süre sonra yazmayı tamamen bırakmıştı. Hatta ifade ettiğimiz şeylere daha az inandığımızı söylüyordu. Niye? Çünkü ifade ettiğimiz şeyler bizimle bağlantılarını keserler. Ve bu anlamda aslında yazmak dünyevileştirmedir. Buradan başa dönecek olursam, Raskolnikov'un annesinin ona yazdığı mektupta yazdığı değil de yazmadığı şeylerin peşine düşmesinin sebebi de buydu. Çünkü inandığımız şeyler ilginç bir şekilde onları ifade ettikten sonra daha az anlam ifade ediyor. Ve bilmiyorum fark ettiniz mi ama hiçbirimizin anlattıkları sustukları kadar kıymetli değil aslında. Bu açıdan yazmamanın da yazarlığa dahil olduğunu düşünüyorum. Bir de hiçle ilgili İslam felsefesinde tasavvuf anlayışı var. Tasavvufta ölüm bir yok oluş olarak tanımlanmaz. Hatta aksine gerçek varoluşa açılan bir kapı olarak görülür. Bedenin ölümüyle insan ve yaratıcı arasındaki perde kalkar ve dünyaya sürgüne gider gibi gönderilmiş olan ruh ait olduğu yere geri döner. Dönünce ne olur? Yaratıcıyla ve kendisiyle, yani gerçek benliğiyle tekrar buluşmuş olur. Dolayısıyla dünyadaki yaşam bir jeneriktir. Esas film sonradan başlar. Bu da hiçi olumlayan oldukça hoş ve mistik bir bakış açısı. Sonuç olarak toparlayacak olursam hepimiz her bir anı mucizelerle dolu bir cehennemin dibindeyiz. Ve hiçin keşfi buruk bir zafer hissi verse de hepimiz bu hiçe rağmen neden ve nasıl yaşamaya devam edeceğimizi bulmakla yükümlüyüz. Kimi sevdiğine tutunacak, kimi işine, kimi hazcı olacak, kimi çileci. Bazıları da hiçe rağmen hiçe tutunacak. O buruk zaferiyle bazen aramızda dolaşacak, bazen inine kaçacak ama gene de yaşayacak işte. Gene de yaşayacak. Bu bölüm için seçtiğim kitap Ercan Kesal'dan Nasipse Adayız oldu. Doktor Kemal Güner diye bir adam var bu kitapta. X partisinden ilçe belediye başkanı olmak için aday adayı olmuş bir adam bu. Seçim kampanyası için oradan oraya dolanıyor ama Camus'un Yabancısındaki gibi biraz tutuk ve absürt bir adam bu. Ait olmadığı bir dünyada neden bunun peşinde koşuyor anlamak zor ama tüm o olup bitenleri onun gözünden görmek çok keyifli gerçekten. Özellikle siyasette oy ve rant uğruna kurulan arkadaşlıklara, ilişkilere de çok güzel bir kara ayna tutmuş. Ahmet Mümtaz Taylan'ın seslendirmesiyle daimi sponsorumuz Storytel'den dinleyebilirsiniz. Linki açıklamada olacak.
Eh, diyor. Dur dökme. Abim hemen kaldırıyor sürahiyi. Derece biraz daha sallanıyor keyfince, sonra duruyor. İyi, diyor babam. Başlayın hadi. İçi su dolu bir akvaryumda sağa sola kayıyormuş gibi hareket ediyorum. Bu kadar rahat hareket edebilmek hem hoşuma gidiyor hem de komik geliyor.
Uzun bir süre sonra beni heyecanlandıran bir dergi çıktı bu ay. Fişek isminde. Şampiyonlar Ligi gibi kadro kurmuşlar. Defansta ben de varım, haberiniz olsun, aklınızda olsun. Bu bölüm için seçtiğim şiir ise Küçük İskender'den oldu. Geçen gün yirmi sekiz Mayıs onun doğum günüydü. Eskiden olsa bir şişe rakı alır evine giderdim. Şimdi tek yapabileceğim şey bu. Şiire ses verdiği için Can Bonomo'ya teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Güneşin ve hiçliğin tadını çıkartın.
Yarın kırkım okunur, ona göre giyin. Yani şık ol. Dudakların seni tamamlasın. Akşama doğru İstanbul'un bütün şamdanları yanar, sarhoşların mektupları kırkım gibi okunur. Amin deme bana. Bu söylediğin bana çok dokunur. Saçma sapan bir laf gibi ortada kalırım. Gecenin bir yarısı kalkar gider, Amsterdam'a bir bilet alırım. Çok canım çeker seni. İnan çok canım var seni çeken, sürükleyen, seven, yıpratan, seni dağlara, taşlara, çöllere, ummanlara atan, oralarda bırakan. Bak kestim işte yine kendimi. Eşkenar üçgenlere benzedim. İç açılarımın toplamı yok. Sıfır. Sıfırı anlasana. Yarın kırkım okunur, ona göre giyin. Çok kötü yazılmış bir dua olup kapanırım ellerinle Allah'a. Ve bir ihtimal sana. Aşka, insafa, güzel insana. Vaktin var, bari sen ölme. Ah mecbur sükunetim. Fail kelimesinin meçhul kısmını anlasana.